Baba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva bugün Barbie arabasını parka getirdi. Hadi bakalım, kaydırıyor musun onu? Aa, kaza yapacak. Aa, Eva düştü. <laughs> Kaza yaptı Barbie arabası. Gel gel, içinde şey vardı, Şirine vardı. Aa, Şirine de düştü. Bakayım Şirine'ye. Oo canım Şirine, iyi misin tatlım? Hadi gel seni biraz parkta gezdirelim. Aa, Eva, Şirine'nin arabası gitti. Eva koş, Şirine'nin arabasını al. Yardım edelim Şirine'ye. Şirine, Eva senin arabanı kaçırıyor şu anda. Koş onu yakala, tamam mı? Eva, Şirine senin peşinden geliyor. Yakalayacak seni. Peşinden geliyor. Koş Şirine, koş koş koş, Eva'yı yakalayalım. Koş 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 Şirine. Eva buraya gel. Kaydırağa tırmandıracak Şirine, koş. Sen de yakala onu. Geliyor Şirine. Geldi. Koş Şirine, koş koş koş, Eva yakala. Hii, Eva gitti ya. Eva yukarılara çıktı. Eva şimdi arabayı kaydıracak. Şirine de buradan bakacak. Şirine üzülmüş. Aa. Aa, Şirine'nin arabası kaza yaptı. Ay, Eva da kaza yaptı. Şirine koş, arabanı yakala. Koş koş, yardım edeyim sana. Hoppa. Şirine bindi arabasına. <laughs> Aa, aa, yapma. Şirine düşecek içinden. Hii. Araba kırılacak. Şirine yine düştü, kaza yaptı. Canı acıyacak Şirine'nin. Ya canı acıyacak ya. Gel canım benim, gel. Gel Şirine. Ay ben de düşürdüm seni. Özür dilerim. İyi misin? Hadi gel Şirine spor yapsın biraz. Şirine spor yapacak. Hadi gel. Hoppa. Kaydıralım onu. Aha, Şirine kayamıyor. Çok hafif. Küt. <laughs>
Ben böyle kayacağım.
Nasıl kayabiliyorsun?
Böyle.
Oo, arkadaşlar bakın Eva neler yapıyor. Arabada Eva'nın peşine kaysın o zaman. Bakın şimdi. Hop. <laughs> Eva araba geliyor.
Ben de kaldım.
Ters mi kaydın? Şirine gel bakalım. Direksiyona otur. Arkadaşlar bakın Şirine direksiyona oturdu. <laughs>
Ben de kayıyorum.
Oo, Şirine direksiyonda. Eva da burada değişik değişik şeyler yapıyor.
Bak.
Aa. <laughs> Küt düşüyor Eva. Düştü düştü düştü.
Ben Ben istiyorum.
Aa, o araba seni taşımaz. Ya kırılacak ya, araba kırılacak. Aa, Eva düştü. <laughs> Araba seni taşımaz anneciğim.
Keçi.
Taşıyabilir mi? Nasıl taşısın minnacık araba? Aa, Eva ne yapıyor bakın arkadaşlar, çok komik. Aa, neyse ben ondan şimdi bir arabayı alayım en iyisi, yoksa araba kırılacak. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.